Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Evet, sevgili Cem Yılmaz önemli bir soru soruyor. İnsanın en önemli ihtiyaçlarından biri aslında temas ihtiyacı ve iletişim.
Ee, sorumuz günlük iletişimimizin yüzde kaçı yazılı?
Evet.
Bakalım sonuçlar ne çıkacak?
İletişim kurma e, isteği sınır tanımadı, hemen online'a döndü. Online nikah törenleri, online doğum günü kutlamaları.
En azından cumartesi pazarımız vardı, mesai saatleri bitince evde olurduk. Şimdi yedi gün yirmi dört saat çalışıyoruz. Dolayısıyla belki ilerleyen süreçlerde insan kaynaklarının bu konuda yeniden gözden geçirmesi gerekebilir.
Evet, diyoruz ki madem toplum beş nokta sıfırın felsefesi teknolojinin insan hayatını kolaylaştırması, biz de önce kendimizle iletişimimizde ve sonra başkalarıyla iletişimimizde sizlere etkili ve güçlü bağlar kurduğunuz iletişim deneyimleri diliyoruz.